Merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılımı yapıyoruz. Bu çöp. Bu ne ya? Sabitleyemiyorum. Boş. Kutusu güzel. Ne çıktı? Evet. Şöyle bir şekil çıktı. Böyle. Böyle bir şey. Bakın böyle. Ondan sonra bu çıktı. Böyle bir şey. Ondan sonra böyle bir şey çıktı. 2. Ondan sonra bu. Mavi hamur. Ondan sonra bir tane lollipop. <laughs> Evet. Ha. Böyle. Anam. Böyle. Arkadaşlar bu videodan sonra oyun videosu geliyor bu arada. Onu da izlemeyi unutmayın. Hemen bu videodan sonra o da gelecek. Oh yeah. Çok iyi. En sevdiğim renk bir de. Çok güzel. Bakın. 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 Bu al ye. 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 Ye şunu. Güzel. 40 lira verdim buna. 40. Ye.
Bu video çok kısa olacak. Ya figür falan çıkacak sandım ben. Böyle küçük küçük. Yeah. Bakın sarı, kırmızı, Galatasaray. Abi bu çıkmış. Bunu görmemişim. Kırmızı çıkmış. Kırmızı havuç. Bunu da açalım. Göremiyoruz ki. Ana, kolum ağrıdı. Niye? Bu biraz daha sert gibi sanki. Hamur ASMR. Bunu da açalım. Bu ne? Bu stres çarkına benziyor. Ama burada açma yeri varmış. Yokmuş. Çıkmıyor. Evet. Şekil düştü. Böyle. Güzel. Yıldız şeklinde. Severiz. Böyle. Bitti. Bu kadar, evet. Bakın. Bomboş. İyice bakın. Karanlık. Karanlık. Şöyle. Karışır mı ki? Bir şey olmaz herhalde. Bu ne? He. Bakın. Böyle şeyler de varmış.
Ters tutuyorum herhalde. Evet. Böyle. Mini stres şarkı, evet. Kolum ağrıdı. Evet, 6 dakika oldu. Böyle. Bitti. Evet, bu kadardı. Evet. Toplayalım. Bunlar çöp zaten. Tamam, bu kadardı. Evet, bakın. O zaman videoyu bitirelim. Bu videodan sonra oyun videosu çekeceğim bu arada. Tekrar hatırlatayım. Daha çok bu tarz videolar gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki video için görüşürüz. Bay bay.